Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Cash Queen Gamper'la bugün çarşamba günü maçlarının suyunu sıkmaya geldik arkadaşlar. dört tane maçımız var. Bu maçları yorumlayacağız. Ee, sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Evet, Fenerbahçe maçını aslında listemize almak istiyorduk ama şu an yayın çektiğimiz zaman diliminde oranlar açılmamıştı. Ama maçla alakalı beklentisini öncelikle Gamper'dan almak istiyorum. Gamper hoş geldin ve Fener yorumu alalım senden.
Hoş buldum. Teşekkürler. Öncelikle selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, yine e, hafta içi bülteni. E, yine güzel maçlarımız var. E, milli arada sonra Süper Lig maçları da başladı arkadaşlar. E, tabii ki de Fenerbahçe'mizin de maçı var. E, şu an evinde Adana Demirspor'la oynayacak. Yani ben çok zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar iddaa oran açmamış olsa da ufaktan bir yorum yapalım. E, yani bu maçın gollü geçmesini beklediğim bir karşılaşma. E, Fenerbahçe için tabii ki de şampiyonluk adına önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ya buradan en az bir galibiyet alması lazım. Adana Demirspor'da arkadaşlar e, ligde gayet formda olan takımlar arasında son beş maçın e, üçünü galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldılar sadece. Yani zorlu bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum ama gol ve goller çıkabilir arkadaşlar. E, burada e, eğer oranlar açılırsa şöyle bir tercihe gidebilirsiniz. E, maç geneli iki buçuk üstü oran varsa değerlendirebilirsiniz. Ya da K G var seçeneğinde rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum bu maçta.
Evet, buna binaen arkadaşlar oranlar açıldığı zaman sizler de bunları değerlendirebilirsiniz. O zaman biz dört tane maçımızın analizine başlayalım. Ee, ilk olarak Hollanda'ya gideceğiz. Heracles A Z Alkmaar mücadelesi. Formda bir A Z var. Ne düşünüyorsun Gamper?
Evet, yani bayağı bir formda olan A Z Alkmaar var arkadaşlar. Nitekim de şu an için ligde dördüncü sıralar. İlk üçü e, zorluyorlar açıkçası. İlk ikiye girmesi biraz imkansız gibi bir şey. Çünkü hem F S V olsun hem Feyenoord olsun e, puan farkını biraz aşmış durumdalar. Twente'den üçüncü lig için kapışan bir A Z Alkmaar var arkadaşlar. E, burada son maçta da gayet güzel geçiyor. E, en az iki üç gol bulabilen takım. E, Heracles ise ligin şu an için küme düşme hattında bulunan takımlar arasında arkadaşlar. E, form durumuna baktığımız zaman yine kötü giden bir form durumu var. Gol atmada bayağı sıkıntı çekiyorlar açıkçası. E, burada ben A Z Alkmaar takımı tarafından arkadaşlar en az iki gol bekliyorum. Yani deplasman bir buçuk seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. E, ekstra olarak arkadaşlar e, skor beklentim iki sıfır gibi bir skorla A Z Alkmaar'ın galip geleceğini düşünüyorum bu maçta.
Evet, A Z Alkmaar'ın e, maçı kazanacağını ve maç genelinde de tabii ki ilk tercihimiz bizim A Z Alkmaar'ın iki golü arkadaşlar. Maçı koparmasını bekliyoruz. E, sürpriz bir skor tahmini de geldi. iki sıfır gibi. Hemfikirseniz ana tercihleri değerlendirebilirsiniz. Sürprizlikleri ufaktan değerlendirmenizi tavsiye ederim.
İkinci maçımız Süper Lig'den Kayserispor Kasımpaşa mücadelesi. Ee, Kasımpaşa bu sene gerçekten ligin e, üst sıralarını zorlayan bir takım hüviyetinde. Kayserispor ise son maçlarında formsuz, üç maçtır galibiyet alamıyor. Ee, artık alt sıralardan da biraz uzaklaşmak istiyor. Zor bir maç olacak. Sen nasıl bir oyun bekliyorsun Gambler?
Evet, yani kesinlikle e, kolay bir maç olacağını ben düşünmüyorum her iki takım adına da. Çünkü Kayseri için e, her ne kadar e, küme düşme hattına yakın olsa da, yani arada beş puan gibi fark olsa da e, bu Kayseri için risk olduğunu düşünüyorum. E, Kayseri genel anlamda zaten arkadaşlar e, iç saha performansı e, gayet güzel bir takım. E, en az e, bir iki gol e, bulmayı biliyor. Yani gol atıp gol yemeyi seven takımlar arasında Kayserispor arkadaşlar. Zaten Kasımpaşa'yı da söylemeye gerek yok. E, son maçını da biraz E, video analizimizde yorumlamıştık. Galatasaray'la oynamıştı. Milli ara öncesi arkadaşlar. E, dört üç gibi bir skorla yenilmişlerdi ama e, maçı da hiçbir zaman bırakmadılar. E, gayet de güzel bir futbol sergilediler. Yani orada fa- e, maç skoru farklı olabilirdi e, o maçta arkadaşlar. Yani bu maçta da ben hazırlıklı çıkacaklarını düşünüyorum. E, her iki takım da güzel oyuncuları var. E, ofansif gücü yüksek olan takımlar. E, iki takım birbirine gol atacağını düşünüyorum ben. Yani K G var seçeneği arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet, karşılıklı gol beklediğimiz bir maç olacağını düşünüyoruz. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü maçımız yine Süper Lig'den Konyaspor Trabzonspor mücadelesi. Ee, alt sıraları gerçekten çok yakın. Konya küme düşmek istemeyecektir. Ama zor bir e, ekiple karşılaşacak Trabzonspor da e, Süper Lig'de şu an üçüncü sırada. Sen nasıl bir oyun bekliyorsun? Zor bir mücadele olacak. Sence Gambler?
Yani her ne kadar iddaa e, tarafı Trabzonspor'u favori gösterse de ya bu maçın kolay bir galibiyet olacağını ben kesinlikle düşünmüyorum. E, çünkü Konya daha alt sıralarda da arkadaşlar e, küme düşme hattına yakın zaten. E, son maçlarda yapmış olduğu performans gayet e, takdiri şayan. E, gol atıp gol yemeyi seven takım arkadaşlar. Konya'nın ben ligden kesinlikle düşeceğini hiç düşünmüyorum. E, burada tabii ki de e, bir, en az bir beraberlik alırsa Konya adına e, güzel bir tercih olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, Trabzonspor'da zaten Beşiktaş'ta üçüncü lig için e, kapışan takımlar arasında maçlar yine keza e, güzel geçiyor. Ofansif gücü yüksek olan takımlar arasında golcü takımlar arkadaşlar. Yani ben burada Konya'nın maçını bırakmayacağını düşündüğüm için Trabzon'da da en az bir gol beklediğim için e, Konya'da karşılık verecektir. E, bu sebepten ötürü arkadaşlar bu maçta da K G var seçeneği e, bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, her iki takımın da birbirine gol atacağını düşündüğümüz bir maç çıktı arkadaşlar. K G var. Son maçımız Hollanda'dan Heerenveen Twente mücadelesi. Ee, bu maçta hangi tercihleri öne çıkartıyorsunuz Gambler?
Evet, öncelikle şundan e, bahsedelim arkadaşlar. E, Heerenveen, e, ev sahibi Heerenveen arkadaşlar ligin en çok gol atıp e, gol yiyen takımları arasında. E, yani maçlar bayağı gollü geçiyor. Her ne kadar e, son yapmış olduğu maçlar e, formsuz olsa da en az bir iki gol bulmayı bilen takım arkadaşlar. E, Twente ise ligde şu an için üçüncü sırada. E, A Z Alkmaar'la, az önce de A Z Alkmaar'da yorumlamıştık. A Z Alkmaar'la kap-, kapışır durumdalar. E, bu maça da istekli çıkacaklarını düşünüyorum. Son maç form durumları da E, gayet güzel durumda arkadaşlar. E, ben burada Heerenveen'e güveniyorum. İç saha performansı da güzel olduğu için arkadaşlar e, en az bir gol bula-, bulacaktır. Twente'de tabii ki e, bir karşılık verecektir diye düşünüyorum. E, güzel, keyifli bir maç bizi bekliyor. Kombine tercihimiz ise K G var seçeneğidir bu maçta.
Evet, her iki takımın da gol atacağını düşündüğümüz için K G var tercihine gittik arkadaşlar. E, bu maçta da bir kırk beş gibi bir oran var. dört maçı birleştirdiğimiz zaman dört otuzluk bir kombineye ulaşıyoruz. E, herkes hemfikirse bu da kombineyi değerlendirebilir ama ikili üçlü yaparsanız çok daha e, riskiniz biraz daha azalacaktır. Ama canlıdan takip etmek çok daha değerli oranları e, getirebilir arkadaşlar. Teşekkürler Gambler, emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet, senin de dediğin gibi arkadaşlar, yani canlıdan e, takip etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayalım. E, güzel maçlar e, gollü geçecektir büyük ihtimal arkadaşlar. Özellikle canlıdan takip edelim. E, evet, güzel karşılaşmaları yorumladık. E, umarım herkes adına kazançlı bir video olur arkadaşlar. Şimdiden bol şanslar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, şans bizimle olsun arkadaşlar. Ee, umarım dörtte dört yaparız ve mutlu şekilde kombinemiz gelir. Ee, videomuzu yararlı buluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Bunlar bizim için çok çok değerli. Farklı görüş ve öneriniz varsa onları da alabiliriz, alabiliriz, değerlendiririz. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.